Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kızımla beraber harika bir tarif vereceğiz. Menümüzde hamsi var. Hamsi nasıl temizlenir, nasıl kılçığı çıkarılır, nasıl tavada pişirilir, bunun tarifini vereceğiz. Ee, şimdi kılçığı balığımızı temizlemekle başlıyoruz. Önce gördüğünüz gibi kafasını böyle koparıyoruz. Sonra içini böyle temizliyoruz. Şimdi kılçığını ayıklamak için balığımızı böyle iç organlarını çıkardık. Şöyle bastırıyoruz kuyruğuna kadar. Sonra bu kılçığından tutup çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi balığımız kılçığından ayıkladık. Birkaç tane daha göstermek istiyorum. Kafasını kopardık. İç organlarını çıkardık. Gördüğünüz gibi şu ortadan tutuyoruz. Sonra böyle bastırıyoruz. Tamamen bastırdıktan sonra kılçığımız zaten ortaya çıkıyor. Böyle tutup kılçığımızı balığımızdan ayıklıyoruz. Hiçbir şey kalmadı. Tertemiz. Ye yerken var ya harika oluyor. Bir tane daha gösteriyorum. Kafasını böyle koparıyoruz tırnaklarımızla. Sonra iç organlarını çıkarıyoruz. Daha sonra bunu böyle bastırıyoruz. Bastırıyoruz. Sonra kuyruğuna kadar. Daha sonra şunu çıkarıyoruz. Kılçığını çıkardıktan sonra bunu en son ikisini birleştirip öyle yapacağız. Bir tane daha gösterelim. Evet, gördüğünüz gibi balıklarımızı temizledik. Kılçıklarını da çıkardık. Şimdi bol suda yıkayacağız. Bunları temizleyeceğiz ve süzülmesini bekleyeceğiz. Daha sonra mısır ununa batırıp bunları tavada kızartacağız. Böyle temiz bol suda yıkıyoruz ve süzülmesini bekliyoruz. Sularının iyice çekilmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi kızımla beraber balıklarımızı temizledik. Şimdi mısır ununa bulayıp e, tavamıza dizeceğiz. Önce mısır unumuzu alıyoruz büyük bir tabağın içerisine. Yaklaşık bir yüz elli gram, yüz yüz elli gram.
Gram oldu bak.
Tamam, aldık mısır unumuzu. Şimdi kızım sen de tuzunu, tuzunu at.
Ne?
Tuzunu at. Yaklaşık bir yemek kaşığı tuzumuz var. Onu da atıyoruz içerisine. Sonra biraz da kırmızı toz biberimiz var. Al canım kızım. Hadi. Heh. Tamam, yeter yeter. Yeterli.
Yaklaşık bir çay kaşığı da e, kırmızı toz biberimizi attım. Şimdi bunları karıştırıyorum. Tüm malzememizi güzelce böyle karıştırıyoruz ellerimizle.
Sen bu, sen yavrum öyle mi yaptın?
Evet, şimdi balıklarımızı alıyoruz. Bir tane balığımızı alıyoruz böyle. Sonra ikinci balığımızı alıyoruz. Bunları temiz yıkadık. Gördüğünüz gibi tertemiz. Hiçbir kan izi yok. Hiç tertemiz. Bunları birbirine yapıştırıyoruz böyle. Sonra bunları mısır ununa batırıyoruz bir tarafını. Sonra diğer tarafını batırıyoruz böyle bolca. Sonra sirkeliyoruz mısır unundan. Sonra tavamıza diziyoruz. Bir tane daha göstereyim. Gördüğünüz gibi birbirine yapıştırıyoruz. Yavaş aldık, bir tane daha gösterelim. Şimdi aldık. Bunu böyle yapıştırıyoruz ikinci balığımızı. Sonra unumuza böyle bulayıp sonra mısır unumuzu sirkeliyoruz böyle. Sonra tavamıza diziyoruz. Son bir tane yapıyorum. Gördüğünüz gibi balıklarımızı birbirine yapıştırıyoruz. İç tarafları birbirine üstüne gelecek şekilde koyuyoruz. Dışlar dışta. Sonra mısır unumuza batırıyoruz. Bolca sonra sirkeliyoruz. Sonra böyle diziyoruz. Bu işlemi tüm balıklarımıza uygulayıp tavamıza diziyoruz bunları. Gördüğünüz gibi balıklarımızı tavamıza dizdik. Şimdi içerisine sıvı yağımızı ekliyoruz. Çok az, öyle fazla bir yağ eklemiyoruz. Sadece pişirecek kadar ekliyoruz. Yak yanmaması için. Sonra orta ateşte balıklarımızı güzelce pişiriyoruz. Balıklarımızın bir tarafı pişti. Böyle e, düz bir tabak alıyoruz. Balıklarımızın üzerini kapatıyoruz böyle. Sonra böyle tutup yağını bir kaseye süzüyoruz. Ellerimiz yanmasın diye. Sonra böyle ters çeviriyoruz. Tekrardan tavamıza böyle bırakıyoruz dağıtmadan. Sonra döktüğümüz yağı tekrardan böyle üzerine döküp diğer tarafı da pişirip sonradan servis tabağımıza alacağız. Bir tarafı gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış. Diğer tarafı da nar gibi kızartıp servis tabağına alacağım. Gördüğünüz gibi balığımızı kızarttık. Şimdi ev yapımı şalgamımızı da bardaklarımıza koyuyoruz. Gördüğünüz gibi kan kırmızısı. Gördüğünüz gibi balığımız hazır. Yeşilliklerimiz de hazır. Şalgamımızı da doldurduk. Şimdi üzerine biraz limon sıkıyorum. Tabi bu zevkine göre isteyenler sıkabilir, isteyenler sıkmayabilir. Tarifimiz hazır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın.